Selam arkadaşlar. İznimizi yaptık. Güzel bir tatil geçirdik. Şimdi tırı almaya gidiyorum. Truck stop'tayım. Yük. Dispatcher. Dispatcher'ım değişti bu arada. Yeni yük almış. Onun bilgilerini attı. Şimdi bir arabaya gideyim. Gözümü açamıyorum. Güneş var. Bu tekeri değiştireceğiz. dört saattir değiştirmek için bekliyorum. Şimdi geldim, değiştirecekler. Değiştirmesi de bir, bir buçuk belki iki saat sürer. Yavaş çalışıyorlar. Burası biraz ses var pervaneden dolayı. Volvo'ya geri döndüm. Göstereyim size. Tekrardan Volvo'dayım. Yeni lastik. Recap taktırdım. Ee, şöyle receipt'i göstereyim. dört yüz otuz altı. Bize lastik değişimi dört yüz otuz altı dolara mal oldu. Sağlık olsun. Mecbur yapmamız lazım abi. Lastikler önemli. Bir buçuk saat uzaktayım. Yarın da üstünden yük alacağım. O yüzden arkadaşlar değiştirdim, iyi oldu. Çünkü her an gümleyebilirdi sıcak havadan dolayı. İyi oldu. Bunu da size gösterdim. Yarın yük alırken görüşürüz. Houston'a geldim. Yük alacağım yerdeyim. Bekliyorum, şimdi yükleyecekler. Şöyle bir etrafı şuradan göstereyim. O yandaki Peterbilt, beyaz Peterbilt. O da benimle aynı yere gidiyor. Burası yeni bir warehouse. Orada arkadaşlar boyama yapıyor, çalışıyorlar. Houston. Hava seksen altı Fahrenheit. Hava sıcak ve nemli. Allah'tan Houston'u biliyorum. Houston'a alışkınım. Biraz zorlayacak. Tarp açacağız çünkü. Hava şartları biraz zorlayacak ama olsun.
I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they
Yüklüyorlar da böyle. Altı sıra.
Adam geldi ki çok dolduruyorsun dedi. Üst sıraların hepsini alacak. Sadece on adet alacakmış. on adet alacakmışım. Çok iyi oldu. Ben de nasıl tarp açacağım diye düşünüyordum. Çünkü çok dandik bir malzeme alttaki. Şu, şu köşeler. Şimdi adam kalem bekliyor. Kalem getireyim de anlatırım daha detaylı. Şimdi şu üsttekiler gidecek şimdi komple. Çok iyi oldu. Yükü aldık. on palet. Şimdi buna her zamanki gibi yakışıklı tarplarımızı açacağız. Üst sırayı almaları iyi oldu. Bir yandan iyi oldu. Bir yandan kötü oldu. Şimdi benim tarplarım izleyenler bilir. Geniş olduğu için şimdi bir açacağım. Daha böyle yerlere gelecek. Ama iyi oldu. Safety açısından iyi oldu. Çünkü şuralar hiç sağlam değildi. Bak direkt çökmüş zaten. Neyse şimdi telefona koyayım. Tarplarımızı açalım. Dansımıza başlayalım arkadaşlar.
And if they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got
Yükü aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hadi hep birlikte etrafına bir tur atalım, kontrol edelim. Klasik bidonu çıkardım. Gitmeden üstüme bir su dökeyim şu bidonla. Terim gitsin ki birkaç saat yol gidebileyim. Ondan sonra truck stop'ta duşumu tekrardan alırım. Şöyle göstereyim yükü. Yükümüzü aldık. Birazdan yola çıkacağız. Resimlerimizi gönderdik. Şimdi buradaki bilgileri sisteme gireceğim. Bir buçuk saat pick-up yapmışız. Şunu şuraya notunu düşelim, pick-up olduğunu belirtelim. Bunu bir save'leyelim buraya. Ondan sonra şuraya shipping document gireceğiz. Şurada bir yerde yazıyor olsa gerek. Shipper numbers burada yazıyor. yetmiş üç altmış iki. Tamam reis. Ee, şuraya gel abi. Neredeyiz? Houston.
Houston, Texas. Nereye gidiyoruz? Lenoir. Lenoir. North Carolina. Çıktı. Sev abi. İşimiz bitti. Bu kadar. Kaç saat sürüşümüz var? dokuz saat otuz sekiz dakika. Yola çıkıyorum birazdan. Şu protein tozunu kahvaltı yapmadım. Şu protein tozunu içeceğim. Bir de şu kekten biraz yiyeceğim. Sonra yola gideceğim. Şu Houston'u geçeyim. Belki yemek için dururum orada. Yolda görüşürüz. Pilot'a geldim. Mazot alacağız. Şöyle göstereyim. Çeyrek olmuş hemen hemen. Şuraya hemen niye durduğumuzu yazalım. Safety checking. Gelsene kardeşim. Şuraya safety and fueling yazalım. Load check and fuel yazalım. Çıkmadı. Yazdık mı? Tamam abi, gidelim. Mazotumuzu dolduralım.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big
yüz kırk beş galon aldık. yedi yüz on dört dolar. Güzel para. Yükü de kontrol edeyim. Bak. Gördün mü? Bak gevşemiş. Bak bir. Bu, bu da gevşemiş. Şaşırmadım. Zaten yüz mil falan ya geldim ya gelmedim. Sıkmam lazım. Kamerayı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu şöyle yükü bir sıkalım tekrardan. Mazotu aldım. Yükümü kontrol ettim arkadaşlar. Burada biraz dinleneceğim. Şu, bu esnada sizden gelen soruyu cevaplayacağım. Amerika'da tır ehliyeti nasıl alınır? Neler gerekli? Aşamaları nelerdir? Amerika'da tır ehliyeti almak istiyorsanız Amerikan vatandaşı olmanız lazım. Ya da Green Card'ınızın olması lazım. F bir vizesiyle gelip C D L alanlar duydum. Bunun şartları nedir? Nasıl alınır? Nasıl çalışılır? Fazla bir bilgim yok. Araştırmadım. Bir iki arkadaştan duydum. Tavsiye eder miyim? Pek bir bilgim yok ama şu an bir tavsiye etmem çünkü F bir vizesiyle gelenlerin çalışma izni verilmiyor. O yüzden arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Ya da iyi araştırın. All State elli iki eyalette araba sürmek istiyorsanız yirmi bir yaşınızdan büyük olmanız lazım. Kendi bulunduğunuz eyalette sürmek istiyorsanız da on sekiz yaşınızdan büyük olmanız lazım.
Sağlık muayenesi almanız lazım. Bu sağlık muayenesi iki yıl ya da üç yıl veriliyor minimum. Ve bittikten sonra tekrar girmeniz lazım. Ve bu drug testi, bu muayene esnasında bir drug testi yapıyorlar size arkadaşlar. Department of Transportation Vehicle sitesine girip başvuruyu yapıyorsunuz. Başvuruyu yaparken randevu başvuru yapıp randevu alıyorsunuz. Randevuya giderken yanınızda olması gerekenler green card'ınız, sağlık muayene kağıdı, ondan sonra yaşadığınız ikametgah adresinizi gösteren iki adet kanıt arkadaşlar. Telefon faturası, internet faturası, lease, bu tarz şeyler. Başvuru ücretini ödüyorsunuz. C D L permit sınavına gireceksiniz. Bilgisayar sınavı. Bu C D L permit sınavı e, araçla ilgili, yolla ilgili bilgiler arkadaşlar. Bilgisayar sınavına giriyorsunuz. dört ya da beş farklı bir sınav vardı bilgisayar sınavı. üç hakkınız var her bir sınav için. Eğer sınavdan kalırsanız tekrar randevu alabiliyorsunuz orada. Sınavı geçtikten sonra da size C D L permit veriyorlar arkadaşlar. Ehliyet gibi bir şey. Bu C D L permit'i aldıktan sonra tır okuluna gidip eğitime başlayabiliyorsunuz. Tır eğitimi aldıktan sonra, kendinizi hazır ettikten sonra tekrar randevu alıp sınava gidiyorsunuz. Sınavda arkadaşlar üç farklı aşama var. Inspection var arkadaşlar. Parking var. Yol testi var. Ve e, inspection sınavına gittiğinizde arkadaşlar size kağıt çektiriyorlar. Bu inspection sınavının aşamaları nedir? Tırın ön tarafı bir. Ondan sonra tırın yan ve arka tarafı iki. Motor inspection'ı üç. In-cab inspection'ı dört. Beşinci de trailer inspection. Arkadaşlar kağıt seçiyorsunuz. Seçtiğiniz kağıtta ne çıkarsa işte e, o inspection'ı yapıyorsunuz. Inspection'ı yaptıktan sonra in-cab inspection'ı yapıyorsunuz. In-cab inspection'ı mutlaka yapmanız lazım. Buna kağıt falan çektirmiyorlar. In-cab inspection'ı yapıyorsunuz arkadaşlar her, her zaman. Bunu size yaptırıyorlar. Ve en zoru da genelde, en zoru demeyeyim de genelde insanların e, e, geçemeyip kaldığı bölüm in-cab inspection oluyor. Inspection'a geçtikten sonra parking testi var. üç farklı parking var arkadaşlar. Bulunduğunuz eyalete göre parkingler değişebilir. Straight backing var. Backing offset parking var. Paralel parking var. Ben bu üçüne girdim Texas'ta. Çoğu eyalette e, paralel parking yerine alley dock parking vardır arkadaşlar. Ve ale, genelde başlangıçlar için alley dock parking zor oluyor. Onda kalabiliyorsunuz. Parking sınavına geçtikten sonra da yol testi var. Yol sınavına giriyorsunuz. Bu yol testi sınavına dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Sign'lara, yoldaki sign'lara dikkat etmeniz lazım. Size soruyor. Köprü altından geçişinde köprünün yüksekliğini size soruyor.
Bu, bunlara dikkat etmeniz lazım. Sınavı geçiyorsunuz arkadaşlar. Sınavı geçtikten sonra sizin adresinize ehliyetinizi gönderiyorlar. E- ehliyet böyle alınıyor arkadaşlar Amerika'da. E, şu dönemlerde ehliyet alımı biraz daha zorlaştı. Çünkü çok çok fazla göçmen geliyor Amerika'ya ve herkes tırcı olmaya çalışıyor. Tır işleri biraz düşüşe geçti arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kazançlar biraz düşmeye başladı. Arkadaşlar e, tırcı olmanız için İngilizcenizin biraz iyi olması lazım. İngilizce şart. Çok fazla İngilizce bilmeyen şoför var, başvuru yapıyor. Sınavı geçemiyor arkadaşlar. Amerika'da tır ehliyeti nasıl alınır? Bunu da bu videoda anlatmak istedim. Cevaplamış oldum arkadaşlar. Yolumuza devam edelim. Yolumuz var çünkü daha. Louisiana'dayım. Şehir içi yola girdim. Güzel sert bir yağmur yağıyor. Bu yola niye girdim? Çünkü interstate yolda kaza var. otuz dakika bir bekledim. O trafiği atlattım. Sonra bir trafik daha vardı. O yine kaza. O da bir saat gösteriyordu yirmi millik bir yolu. Ben de bir şey bir şey dedim. Çıktım buraya. Siz anladınız onu. Ben de risk aldım böyle yavaş yavaş tıngır mıngır. En azından burası akıyor. Şehir içi. Bak orada Allah günahlarımızı affetsin. Orada da güzel bir kilisemiz var. Ona inanana da saygımız var. Böyle işte güzel bir yağmur yağıyor. Burası zaten Louisiana genelde bol yağışlı. Yağmur yoksa da güzel bir güneş yakar böyle insanı. Öyle bir eyalet. Seviyor mu? Yok. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehir içine gidiyoruz. Böyle gideceğim. Karşıma sign çıkana kadar, tır giremez sign'e çıkana kadar ya da üst geçit çıkana kadar böyle devam edeceğim. Zaten şeyin paralelinde interstate böyle, onun paralelinde gidiyorum böyle. Böyle en az bir e, güzel bir mil gideceğim. Tam bakmadım kaç mil gideceğim ama böyle gideceğim. Bak o da arkamdan geliyor. Şu tır. Beni gören geliyor arkadaş. Öyle abi. Neyse gidiyoruz yolumuza devam, yolumuzdayız. Devam.
I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's fast.
Günaydın arkadaşlar. Alabama'ya geldim. Şunun idle shutdown'ı iptal edeyim. Alabama'dayım. Bir kahve yapacağım. Şuradan kahvelerimi alayım. Kahvemizi hazırlayalım. Kamerayı nereye koysam güzel olur. Burada iyi olur mu? İdare eder. Olmadı mı? Şöyle dursun şimdilik. Kahvemizi yapalım.
Ondan sonra devam. Atlanta'ya dört buçuk beş saat uzaklıktayım. Atlanta'yı güzel geçersem iyi olur. Çünkü Atlanta da büyük bir şehir ve trafiği kötü. Trafiğe kalmak istemiyorum. Şimdi kahveyi hazırlayıp şurada lavaboya gideceğim. Rest area'dayım. Ben gidip gelene kadar kahve hazır olur. Ondan sonra güzel bir kahvaltı yaparım. Bugün de maçlar var UEFA Avrupa Ligi'nde. Onları izleyeceğim. Ya bu kadar boş şey var. Niye geldi yanıma park etti bu dallama? Yaprağım. Hava çok güzel ya. Çok tertemiz kokuyor. Alabama böyle yemyeşil bir yer. Gerçi Amerika'nın yüzde yetmiş beşi yemyeşil bir yer. Yeşile önem veriyor adamlar. Oh. Kahvaltım bu arkadaşlar. Burada güzel bir salata, zeytin, domates koydum. Mozzarella peyniri ekledim. Orada üç yumurta, tazeki humus, meyveli yoğurdum. Kahvaltı bu şekilde. Bana afiyet olsun. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar duş almaya geldim. Burası da böyle bir yer. Güzel bir çiçek koymuşlar. Yapay bir çiçek. Sabun var, şeker var, güzel. Burası biraz eski bir yer ama yine temiz duruyor. Shower time. Yarın yükü bırakacağım yere yaklaştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim Garmin'den size. otuz üç mil kaldı. Daha fazla gitmeyeceğim. Orada tırı park edecek yer pek kestiremedim gözüme. Şöyle bir tane idare eder bir truck stop var ufak. Buraya geldim. Buraya park ettim. Şurası da ne kadar gözüküyor bilmiyorum da arkada da adamın evi var. Buraya park ettik arkadaşlar. Bu gece buradayız. Bak bu kadar uykumuzu aldık. Uyku modunu aldık. Zaten yarın saat kaç şu an? Saat yedi. Saat yedi. Adamlar da yarın sabah yedide açıyorlar zaten. yedi ya da sekizde açıyorlar. on iki saat güzel bir uyku uyuruz. on iki saat uyumayız da. Gece on bir on iki gibi yatarım ben. Sabah kalkarız, yükümüzü veririz. Yarın da yükümüze bakarız. Nereye gideceğiz.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Be
İşim bitti arkadaşlar. Şu ikisi de bir şuraya bırakayım. Bunu da koyayım. İş bitti. İmzalı kağıdımızı da aldık. Geldiğim yeri göstereyim. Böyle bir yere geldim. Böyle. Hava da çok güzel. Tarpı marpı katlarken terledim ama güneş yok. Sabah erkenden boşalmak gibisi yok ya. Geldim, adamlar tak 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 hemen boşalttı. Normalde bilseydim daha erken gelirdim. Benim appointment dokuz gösteriyordu. O yüzden yattım. Daha erken gelebilirdim aslında. Neyse. Sağlık olsun. Bak. Trail, yeni trail. Şuna bak. Daha bir ay olmadı. Ne yapacaksın? Sağlık olsun. Buraları temizliyorum trail'i. Yolda giderken şey olmasın. Milletin arabasına sıçramasın. Trail'in durumu bu. Trail. Böyle. Sağlık olsun. Şu arabanın etrafına bir gezeyim. Lastiklere bir bakayım. Her şey yolunda. Öbür tarafı gezdim zaten. Buralarda iyi bir sıkıntı yok. Yola gitmeye hazırız. Arabamızı çalıştıralım. Dispatcher'a mesaj atayım. Beni boşalttılar yükü indirdim diye. Bakalım yeni yükümüz hazır mı? Yükü kırk beş dakika içinde vermişiz. İşimiz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu böyle olsun. Yeni yük bilgileri geldi. Yeni yüke gideceğim. iki dakika içinde. Adrese girdim. Logbook'umu ayarladım. Bu videoyu da kapatalım arkadaşlar. Şöyle terimi sileyim. Bu videonun kapanış sözü de: kurt kendi yolunda yürür. Köpek ise tasması kimin elindeyse onunla birlikte yürür.